Olsa bilse de gelse, annemin yelkeni olsa, açsa da gelse. Annemin yelkeni olsa, açsa da gelse. Kardeşlerim yollarımı bilse de gelse. Kardeşlerim yollarımı bilse de gelse. Uçan da kuşlara malum olsun, ben annemi özledim. Hem annemi hem babamı, ben köyümü özledim. Hem annemi hem babamı, ben köyümü özledim. Hem annemi hem babamı, ben köyümü özledim.
Kız oldu Müslüman. Bilesiniz hani döndü bizim şeyimizi. Çeko oldu Müslüman. Ondan da bizim için kınayı yakış nasıl istersek o da öyle istiyor. Yaşamaya istiyor zengin kızı. Varlıklı kızı babasını şimdi getiriyorlar. Hep şeyde duruyor parlamentte. Şimdi uzattı elini buldu yerini. Sağ sağlam olsunlar, uzun ömürlü olsunlar.
Ahmet. Ahmet. Sende kına şarkısı mı yok mu Ahmet? Kına şarkısı mı yok sende?
Kaynana karı, dünyada ölmüşü çok arsın.
Gelin kınayı bilen mi? Ne bağışlıyorsun?
Çocuğumu bağışlayayım.
Sağ ol. Dur tava üç kere.
Gene mi?
Kaynana karı gelin kınayı bilen mi? Zengin gelini.
Evimi bağışlayayım ama onda evler çok.
Duracık valim valim bak kına yakayım bak buna. Kaynana karı. Güzel gelinin kınayı bilen mi?
Evimi kızanlarımla beraber çocuğumu da vereyim ona.
Sağ olun, uzun ömürlü olun. Yakın kınayı çalsın müzika.
Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar. Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar. Aşrı aşrı memlekete kız vermesinler. Aşrı aşrı memlekete kız vermesinler. Annesinin bir tanesini hor görmesinler. Annesinin hor görmesinler. Uçan da kuşlara malum olsun, ben annemi özledim. Hem annemi hem babamı, ben köyümü özledim. Babamın bir atı olsa binse de gelse. Babamın bir atı olsa binse de gelse. Annemin yelkeni olsa atsa da gelse.
Annemin yelkeni olsa, açsa da gelse. Kardeşlerim yollarımı bilse de gelse. Kardeşlerim yollarımı bilse de gelse. Uçan da kuşlara malum olsun, ben annemi özledim. Hem annemi hem babamı
Tut böyle. Böyle. Sonra ben aldım mı onu say bu kopçayı.